Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber pandamla beraber bir günlük vlog çekeceğim. Arkadaşlar ben pandaları çok seviyorum. Öyle seviyorum ki size anlatamam. Hadi o zaman pandişkoma bakmaya geçelim arkadaşlarım. Şimdi pandişkom beni en son böyle giydirmişti. Tabii siz bunu bilmiyorsunuz. Gemini videomda sadece kostüm olarak görmüştünüz. Yorumlarda kim bilir ne yazacaksınız. Abla bu ne, abla bu ne? Ya da masal bu ne, masal bu ne? Arkadaşlar bu ne mi? Pandam bana en son böyle bir görev vermişti arkadaşlar. Ben de pandamı üzmemek için bu görevi <laughs> yerine getirmiş olabilirim. Neyse arkadaşlar birazcık kendime özgü bir şey yapayım. Çünkü pandam değiştirmemi istemiyor. Şimdi pandamın ismini ne koyacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Haribo. Ya da Pandiş. Pandis Haribo olsun. Haribo. Pandiş Haribo. Arkadaşlar şimdi bu benim yeni favorite. Harika. Of, arkadaşlar bulamadım. Favorite hayvan. Ben bunu bebiş olarak mı bıraksam yoksa büyütsem mi hiç bilmiyorum. Pandişkom hangisini seçiyor? Erkek gibi olmasın. Çünkü o bir kız. Canım. Klasik gözlüğümü taktırdım. Şimdi ben onu büyüteceğim. Gel Haribo pandişi. Şimdi arkadaşlar 60 elmasımın kalmasını istemiyorum. O yüzden reklam izleyeceğim. Reklamlar bitince görüşürüz. Arkadaşlar birinci reklamım bitti. Şimdi birazdan tatlı küçük üçüncü tatlı bir pandikom olacak. Ama birazcık bekleyeceğim ve pandikom şey yaparken ben de birazcık kombinimi değiştirsem iyi olur. Çünkü ben bu kombinle olmak istemiyorum. Pandiko ne yaptın sen bana? Pandiko ya. Çok yaramazsın. Kim ona kızıyor be? Ya da farklı birine kızıyor. Kızmak hoş değil. O sırada ben cün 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 cün. Lin kim kimi kızıyor? Neyse. Arkadaşlar bu arada sizde kavga varsa hemen bana çağırın arkadaşlar. Ben hemen onları döverim. Size hiçbir şey almasına izin vermem. Canımsınız. <laughs> Vandiri kongiri bangiri bangiri bambiri. Birazcık bana özgü olsun ya o karakterim. Pandikocum inşallah bunu görmüyorsundur. Çünkü benle beraber bütün videolarımı izliyorsun. Bu videoyu asla sana izletmeyeceğim. O sırada görünce pandik. <clears throat> Ne bakıyorsun kardeş? Bu da bana göre değil ama Pandi üzmemek için böyle yaptım. Pandik, ah beni nelere soktun. Benim kombinim normalde bu. <laughs> Sonunda. Pandik'cim. Bence bunu da sever ya. Pandi'yi çünkü ben... <gasps> Yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor. Arkadaş. Anne, ben yine yağmur yakaladım. Yine yağmur yakaladım. PK XD'de. Oh my god, bu üçüncü. Nerede bu sürpriz kutu? Sürpriz kutuyu hemen bulmam gerek. Gördüm. Gördüm. Koş Makiltoş koş. Koş Makiltoş koş. Arkadaşlar çok mutluyum. <laughs> Lonely. Lonely lonely lonely. Hadi bakalım lütfen yağmurluk. Lütfen. Ha bu da güzel. Gizli sürpriz kutuyu bulduk. Arkadaşlar ben hemen yağmur şeylerini koyayım, eşyalarını. Onlar da çok güzel çünkü. Ay, üçüncü kere yağmuru yakaladım. Çok iyi. Ama yağmurluk çıksaydı daha çok mutlu olurdum. Neyse. Bu da çok güzel. Wing. Nerede? Ha, burada. Ben bunu odama koyacağım. <laughs> Pom pom pim pom. Çok güzel oldu. Hemen odama gireceğim. Dom bam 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 bam. Teşekkürler. Çok güzel. Odam çok renkli oldu ya. <laughs> Arkadaşlar şimdi çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Pandamın şey almasını beklerken arkadaşlar bilin bakalım ne olacak. Haydi bismillah. Botlar giyilsin. Bomb. Üstler kalın olsun. Bombidim. Montlar giyilsin. Punk. Ya sarı mont yok mu? Üstümde uyumlu olurdu ya. Öf. Sarı mont yok. Üf, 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 üf. Bu da varmış. Tamam ama bu da pek güzel değil ya. Ha bu. Bu çok güzel. Ya zaten üstümde şey var. Hücum. Hiya, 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 hiya. Dun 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 dun. Citin baba, citin baba. Uygarlığına Muhittin baba, citin baba, citin baba. Uygarlığına Muhittin baba, citin baba, citin baba.
Uygar'ın Muhittin Baba. Muhittin Baba. Muhittin Baba. Uygar'dan Muhittin Baba. Neyse. Koş koş koş. Farklı bir yağmur yerlerinde oynayalım. Yaşasın, yağmur yağıyor. <gasps> Kurt! Anne! Kreatörle karşılaştım. Kreatör! Anne kreatör işte. PKXD'de en çok izlenen kişiler işte. Bilmiyor musun sen? Yani çok böyle izlenen videoları çok fazla uzun olan kişiler. Arkadaşlar inanmıyorum. Çok çok şanslıyım. İnşallah bug yapıp da olmamıştır. Ama düşünmüyorum arkadaşlar. Bir de isimsiz çıkıyor arkadaşlar. Bu da bir bug mı? Neyse arkadaşlar, ben de bu sefer bunu yapacağım. Pardon, yanlış çıkardım. Ama arkadaşlar kimse onun yanına toplanmamış, o da var. Belki bu yalancı böyle bug yapıp kreatör de olmuş olabilir. Ama arkadaşlar bakın, kreatörlerde böyle olur. Rozet gibi olur. Hiç emin olamadım. Gitti. Neyse arkadaşlar, zaten ben bir tane kreatörün fotoğrafını çekmiştim ya. Size göstereyim. Ama bilenler de vardır. Bilenler vardır. Bilmeyenler de vardır, bilmeyenler için. Arkadaşlar çok mutluyum. Aklımda benim harika bir fikir var arkadaşlar. Benim evimin bölümü var, tamam. Bakın. Bakın burada da kreatör var arkadaşlar. Şurada bakın. Burada burada. Neyse arkadaşlar. İnanmayanlar için alın. Bakın arkadaşlar, herkes burada ağlıyor. Kanıtım var. Şemsiyemi alayım. Part aldım. Şimdi gidelim. Thank you.
Arkadaşlar şimdi benim şeyim var, tamam mı? Özel bir burada bölmem var. Ben burada oh mis gibi. Mis gibi Gemini ile konuşurum şimdi. Gemini ile konuşacağız. Hayır. Nerede? Hemen giriyoruz. Merhaba. Şimdi merhaba masalında plan yapma, ders çalışma ve fikirleri hayata geçirme gibi pek çok konuda yardımcı olmaya hazırım. Resim oluştur. Gemini senden bir şey isteyeceğim. Resim yapalım mı? Hemen sana resme fotoğrafını atayım ve anime yapmanı isteyeyim. Hazır mısın? Diyeyim arkadaşlar.
Harika bir fikir. Ben hazırım. Bana istediğin fotoğrafı veya animeye dönüştürmek istediğin şeyi söyleyebilirsin. Hemen başlayalım.
Gemini. Bu çok güzel ama senden bunu istemedim. Neyse sakın silme ve muhtaç olma. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Aşık oldum. Çok güzel. Oysa ki ben kızım yani. Aşık olmam mecaz anlam kullandım. Neyse konuşmaya gerek yok. Çok güzel. Heyecandan ne diyeceğimi bile bulamadım.
Çok sevindim beğenmene. Hatalı bir tahminde bulunduğum için üzgünüm ama bu resmi beğenmene çok sevindim. Şimdi bana ne istediğini söyleyebilirsin. Bu sefer doğru resmi yapacağımdan eminim.
Gemini özür dilemene gerek yok. Ya şimdi bulamadım. Çoğu anime olduğu için. Bitti. Gemini şimdi bu fotoğraftaki ayıcığı çok tatlı bir pofuduk bulutun yanında çok tatlı bir şekilde anime ayıcıklarına benzetir misin? Tabii bu tatlı bir ayıcık şeyi giyim. Dur. Ayıcık. <sighs> Tabii bu tatlı bir ayıcık pijaması giyen kız. İstediğim şekilde yapar mısın? Çok tatlı, çok pastel renkleri olsun. Çok heyecan.
<laughs> Çok heyecanlı. Gemini çok tatlı ama yanındaki hani farklı bir şey var ya. Kişi yani. İşte onu şey yapar mısın panda?
Elbette, anladım. Yanındaki kişiyi tatlı bir panda olarak değiştireyim. İşte yeni versiyonu.
Ah, çok tatlı. Panda gerçek olsun ama ve ikisi birbirlerine sarılsın.
Tamamdır. Pandayı daha gerçekçi yapıp ikisinin birbirine sarıldığı bir sahne hazırlıyorum. İşte o.
Gemini bu ne? Çok tatlı, çok şirin, çok minnak. Şimdi senden bir şey daha isteyeceğim. Fotoğrafın şimdi geliyor.
Harika. Memnun kaldığına sevindim. Yeni fotoğrafı ve isteğini bekliyorum.
Gemini, sen az önceki versiyonun bir kavanozunu yaptın yanlışlıkla.
Aman tanrım, çok özür dilerim. Haklısın, bir anlık dalgınlıkla önceki görseli bir kavanoza yerleştirmişim. Lütfen kusuruma bakma. Yeni isteğin için fotoğrafı bekliyorum. Bu sefer kesinlikle doğru yapacağım.
Gemini yine attın.
Çok özür dilerim, gerçekten çok büyük bir hata yapmışım. Aynı resmi kavanozun içinde tekrar attığım için affet beni.
Hiç üzülmene gerek yok. Annemin de böyle hataların olduğunda seni kabul ediyordu. Merak etme. Şimdi inşallah atmaz. Hayır. Galeri. Attığım resmi kız ve kediyi lütfen gerçekçi çizer misin Gemini?
Anladım gör. Nerede resimdeki anime kızı? Ama gerçek insan gibi olsun. Kedi ve kızı.
Çok doğru, kusura bakma. Daha gerçekçi insan ve kedi figürleriyle yeniden deniyorum. İşte bu seferki...
Bu da aynı. Sadece üstü farklı. Gerçek insan gibi istiyorum. Hadi.
Haklısın, gerçekten çok özür dilerim. Sanırım gerçekçi derken anime tarzının dışına çıkmakta zorlanıyorum. Benim için bu dönüşüm biraz daha karmaşık oluyor. Şu anki yeteneklerimle bir anime karakterini birebir gerçek...
Hayır, senden gerçek insan beklemiyorum. Sadece insanlara benzer olsun. Yeminle senden gerçek insan beklemiyorum zaten. Ben sadece anime değil de insana birazcık benzesin. Kediye birazcık benzesin demek istedim.
Anladım. Demek istediğini şimdi çok daha iyi kavradım. Anime stilinden tamamen uzaklaşmadan ancak insan ve kedi özelliklerini biraz daha vurgulayarak daha benzer bir tarzda çizim yapmaya çalışacağım. Bu sefer umarım tam olarak istediğin gibi olur. İşte senin için hazırladığım yeni deneme.
Ay canım yazık. Aha, tam istediğim gibi olmadı ama ne kadar tatlı oldu. Yazık. Şimdi arkadaşlar ben PKX'de de bir tane tatlı ayıcık çıkaracağım. Onu birazcık gerçeğe benzetmesini isteyeceğim. Bakalım ne diyecek. Durun. Şimdi ben hazırlayıp geliyorum. Arkadaşlar sizi birazcık uzun süre beklettiğim için özür dilerim. İstediğim platformu yarattım ama size gösteremediğim için çok üzüldüm. Çünkü bütün videonun yarısını göremediniz. Bu beni çok üzdü arkadaşlar. Bu mavi gerçekten çok tatlı bir platform yaptı. Hemen size fotoğrafını göstereyim. Belki göstermiş olabilirim arkadaşlar. Göremedim. Ekran kaydını durdurmuşum. Hemen Germany'nin çektiği fotoğrafları göstermek istiyorum size. Pictures. Arkadaşlar ondan bunları istedim.
Bunları attı bana. Bunu az önceki mavi vardı ya, onun aynısı. Bunu belki görmüşsünüzdür arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Hadi mavi tatlı tavşik, ay tavşik diyorum, pandişime bakalım şimdi arkadaşlar. Ondan sonra da kim bilir belki farklı bir videoda farklı bir şey yaparız. 12 olmuş. 6, 5, 4, 64 olması istemem. Arkadaşlar reklamdan çıkıp geliyorum. Arkadaşlar pandemi büyüttük. Bakın. Ay şunun tatlılığına bakar mısınız? Gel pandiş araba. Birazcık arabada şey yapalım. Arkadaşlar bu benim favori hayvanım oldu, pandiş araba. Dırırıttın, dırırıttı. <laughs> Ve yağmur yağıyor, o yüzden hızlı oluyorum arkadaşlar. Yazık pandişarı boya ıslanmasın. Koş pandişarı boya, ıslanmanı istemiyorum. Koş. Geliyorum. Gel canım. Koş koş koş. Sana ilk önce güzel yemeğini yedirelim. Ben de senin yanında durayım böyle. Ay ne kadar masumiyorsun. Gel şimdi. Seni banyo ettirelim. Sıcak banyo. Fış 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 fış. Banyo ettik seni tatlım. Tatlım banyodan çıkman gerek ama. Canım. Hadi. <laughs> Ay ay. Üzgünüm. Banyoyu taşıyorum şimdi. Hop.
Tamam. Pendik. Gel bakalım. Bak artık ben de banyo edeceğim. Yemekse yemek. Marketse market. Migros'la yaşayacağım. Arkadaşlar şimdi ben banyo edeceğim. Bak. Şimdi ben banyo edeceğim. Arkadaşlar şimdi biz banyomuzu yaptık. Haribo ile şimdi yatacağız. Gel bakalım Haribo. Ve bugünkü vlogumuz da bu kadar bitecek. Gel canım. Arkadaşlar artık benim favorite petim Pandiş Haribo, anladınız mı? Uyu bakalım, ben de uyuyayım. Pardon. <laughs> Allah, Pandiş Haribo. Hadi arkadaşlar görüşürüz diyelim. Görüşürüz arkadaşlar.